Merhaba arkadaşlar, basamaklarımızı çizelim. Üstte 3 tane basamağımız var. Bunların yükseklikleri birbirine eşit. Bakarsak bu kişinin durduğu yerin yüksekliğine 100x demek istiyorum. Yani şurayı 100x alırsam ifadelerimizi beraber bir okuyalım. Bir basamak aşağı inerse yerden yüksekliği %40 oranında azalacak. 100x'in %40'ı 40x demektir. Demek ki ikinci basamak yüksekliğim 40x. Birinci basamak yüksekliği buradan 60x olacaktır. Sorunun devamında şu verilmiş. 3 basamak yukarı çıkarsa yerden yüksekliğinin %90 oranında artacağı biliniyor. Yani 100x'i %90 arttırırsak 90x arttırmış oluruz. Demek ki her basamak burada 30x. Soruda bir de şu verilmiş. Birinci basamağın yüksekliği yani 60x değeri üçüncü basamağın yüksekliğinden yani 30x değerinden 12 santim fazla. 60x 30x'ten 30x fazla. Yani bu 30x değerimiz eşittir 12'ye. 6'ya bölersem 2, 6'ya bölersem 5, x değeri 2 bölü 5 bulunur. Sorumuz şu. Kenan'ın yerden yüksekliği kaç santimetredir? Kenan'ın yerden yüksekliğine biz 100x demiştik. Yani 100 değerini 2 bölü 5 ile çarpmamız gerekiyor. 100'ü 5'e böldüm. 20, 2 ile çarparsam 40. Yani cevabımız B seçeneğidir. İyi çalışmalar.